Kuruluş ve görev esasları Türkiye Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu tarafından 30 Kasım 2020 tarihinde imzalanan yönetmelik ile belirlenen Türkiye-Rusya Ortak Merkezi'nin vazifesi Dağlık Karabağ bölgesindeki tüm çatışmaları sonlandırmak ve ateşkesi kontrol etmektir. Bu vazifenin tahakkukunu gerçekleştirmek için Türkiye-Rusya Ortak Merkezi ateşkes rejiminin ve tüm çatışmaların sonlandırmasının kontrolünü gerçekleştirmekte, ihlal edilen tüm eylemlerin kontrolüne ilişkin olarak verilerin toplanması, birleştirilmesi ve doğrulanmasını sağlamakta, gözlem yapmak, insansız hava araçlarını uçurtmak ve diğer kaynaklardan alınan verileri değerlendirmek suretiyle ateşkes ihlallerini kayda geçirmekte, diğer olaylara ilişkin şikayetleri, konuları ve sorunları inceleyerek ateşkes ihlallerini önlemeye yönelik tüm tedbirleri almaktadır.